Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arapçada anlarlar. Hepsi anlar inşallah. Şeyi, baş tarafına mana vereyim, bir de son tarafına. Hepsine mana versen sabah boylar. Onun için kısa mana vereyim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hafız Efendi çok manalı bir yerden okudu yani. Bize de cevap mahiyetindedir. Hepimizin de yaptığımız işin önemini beyan ediyor. Hoca Efendilerin yaptığı iş, sizin burada tahsilde bulunduğunuz iş ne kadar önemli olduğunu Mevla beyan ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında harbe gidiliyor, cihada gidiliyor, işte Bedir'e çıkılıyor, Uhud'a çıkılıyor, işte daha uzak, Tebuk özellikle çok zaman aldı çünkü çok bin kilometredir. Gidilmesi, gelinmesi aylar sürüyor. Şimdi o zaman herkes de çıkmak istiyor veyahut da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da olacaklara bu ışık tutuyor. E, cihat çok faziletli, çok sevap. E, insanlar Allah yolunda çıkmak istiyor. Fakat bu sefer ilim geri kalacak, dersler geri kalacak, e, alim yetişmeyecek. Böyle de bir sıkıntı var. Devamlı çünkü hareket olursa git gel, çık gel, bu ilme bozar. İlim işi sebat ister, devam ister, istikrar ister, sabır ister vesaire. Onun için bu ayet-i kerime sizin bu yani konumunuz burada uzun seneler sabretmeniz lazım, sebat etmeniz lazım, fedakarlık etmeniz lazım ki iyi bir hoca olasınız mesela. Onun için Mevla buyuruyor Estağfirullah ve mâ kânel mü'minûne liyenfirû kâffe. Müminlerin hepsi birden toptan haydi cihada gidiyoruz diye çıkmaları, e, gazaya gitmeleri, medreseyi yani o zamanki Mescid-i Nebevi, medrese orada, Ashab-ı Suffe orada, tekke orası, medrese orası, mescid orası o zaman. Şimdi de aynı zaten. Yani medrese e, aynı zamanda mescid, aynı zamanda tekkedir. Bizim Efendi Hazretlerimizin müesseseleri. Onun için müminlerin ve mâ kâne olmadı. Yani ne demek? Ve mâ sahha ve mestekâme. Doğru değil, düzgün, uygun bir şey değil ki bütün müminler cihada gitsin. Niye? Dersler kalır, ilim kalır. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ Orada mahzufler var, cümlede çok takdirler var, yoksa mana çıkmıyor. Yani içlerinden bir cemaat çıksın. İçlerinden bir cemaat çıkarken niçin diğer bir cemaat kalmıyor demektir. Yani bir cemaat cihada giderken bir kısmı da ne yapsın? Geri kalsın. Niye geri kalsın? لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ. Din meselelerinde ince ilim sahibi olmaları için. Yani fıkıh. Din fıkıhtan ibarettir buyurdu Ali Haydar Efendi Hazretleri. Men yuridillâhu bi hayran yufekkihu fi'd-din. Allah kimin hakkında iyilik isterse ona dinde fıkıh ilmi nasip eder. Fıkıh yani ince anlayış demektir. Fıkıh ekber var, fıkıh esgar var. Fıkıh ekber en büyük fıkıh itikat meseleleri, ehl-i sünnet ilmi kelamıdır. Fıkıh esgar bildiğimiz abdest, namaz, hayız, nifas meseleleridir. Onun için burada ikisine de işaret var. Dinde fakih olacaklar. İşte Allah-u Teala'nın isimleri hakkında, sıfatları hakkında, Allah-u Teala hakkında caiz olan meseleler, muhal olan meseleler vesaire. Şu anda da uğraştığımız işte ehl-i sünnet müdafaaleri, ehl-i sünnet dışı fırkalara reddiyeler. O zaman o kadar yoktu ama işte Şia hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peşinde Hazreti Ali Efendimiz döneminde Şia çıktı. Bir zaman hemen sonra Mutezile çıktı. Dallar dallar. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi bunları. El-Kaderiye, Mecusi dinimle kader yok, alın yazısı yok diyenler bu ümmetin mecusileridir. E bunlar hemen hadisten sonra çıktı. Kısa zaman sonra. Şimdiki Mustafa İslamoğlu falan başı çekenler bunlar. El-Havarif kilâbun nâr. E şimdi bu IŞİD gibi işte ya, ya Muhammed diyenin kafasını kesiyor. Niye peygamberden yardım istedin haşa. E böyle zındık hariciler cehennem köpekleridir buyuruyor. E bunların hepsi yani Hazreti Ali Efendimiz haricilerle savaştı. Harura on iki bin harici gebertti. Çünkü hadis-i şerif emrediyor. فَاقْتُلُوهُمْ كَقْتْ عَادٍ ve İrem. Onlarla karşılaşırsanız Ad kavmini, İrem kavmini yani en büyük gavurları katlettiğiniz gibi onları katledin. Hadis-i şerif emrediyor. Cehennem köpekleridir. Hazreti Ali'yi şehit ettiler kafir oldu diye haşa. Böyle zındık adamlar. E bunlar hep itikat meseleleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları hep beyan etti. İşte setefteri ümmeti selâfe ve seb'îne. Ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. İbn-i Mace hadisi. Küllûm fil hâviye. Hepsi cehennemdedir. İlla vahide. Biri müstesna. Hepsi de namaz kılıyor, Kabe'ye dönüyor, hacca gidiyor. Ama bir tek ehl-i sünnet kurtulacak. Bu fıkıh ekberdir. En büyük fıkıh itikat meseleleri. Öbür meselelerde farz, vacip, sünnet, müstehap çok önemlidir. Ama önce itikat meseleleri öğrenilecek, o arada fıkıh meseleleri öğrenilecek. Bu da neyle olur? Hadi cihada gidiyorum, hadi oraya, hadi buraya, hadi emri bil marufa gezelim arkadaşlar. İkide bir gezer dolaşırsan ilim kalır, medrese kalır. Bir kısmı gidecek, bir kısmı duracak. O duranlar Dersleri bitene kadar duracak. Tekamül edecek. Hocasından icazet alırsa sen vaaz edebilirsin, fetva verebilirsin diye icazetten sonra gidebilir. İcazet almadan terk ederse bereketinden mahrum olur. Onun için e, akaidi fıkıh nasıl anlaması lazım? Nasıl anlayacak? Bunun yolu var. Bunun yolu nereden geçer? Sarftan, nahivden geçer. Sarfı düzgün okumasa, nahvi düzgün okumasa, e, ilmi beyan okumasa, beyan, e, maani okumasa, bedi okumasa, o zaman bunları anlayamaz. Ayetlere yanlış mana verir. Mecazı bilmez, istiareyi bilmez, kinayeyi bilmez, bir şey bilmez. Ondan sonra kalkar işte bu Vehhabiler gibi Efendi Hazretleri derdi. Bunlar lügat hocasıdır. Ne demek lügat hocası? Kafasız adam hakikattır. Ya Kur'an'da mecaz olmaz mı? Bu sefer ne dediler ona? Hadi bu ayete mana ver. Ne dedi o? Dünyada kim dünyada kör ise ahirette de kördür. Hadi mana ver dedi. Tutuldu kaldı. E sonra bütün amalar ahirette ama mı olacak? Bizim ama İsmet amca vardı, Allah rahmet eylesin. Evliyaullah'tan adamdı. Benden evvel cennete gider. Benim ne olacağım da belli değil. E sen şimdi bu adama nasıl dersin ki ahirette de kör olacak? O zaman mecaz var. Mecaz ne demek? Kimin dünyada kalbi kör, ahirette de kafasının gözü de kör. Çünkü başka ayette ne diyor? Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka. Kur'an'ından, zikrinden yüz çevirenlere dünyada huzursuz, bunalımlı, dar bir geçim var. Ve nahşuruhu yevmel kıyamet âmâ. Kıyamet gününde onları mahşere kör olarak haşredeceğiz. E bak kim kör olacakmış? Kur'an'dan yüz çevirenler. E Kur'an'dan yüz çevirmeyen körler var. Öbür ayete nasıl mana vereceğiz şimdi? Kur'an'dan yüz çeviren, kalbi kör olanlar ahirette kör. Öbür türlü dersen ki körler ahirette de kör. Öyle mana mı olur ya? Herkes güler sana be. E çünkü devam ediyor. Kâle Rabbi lime haşarteni âmâ ve kad küntü basîrâ. Ben dünyada görüyordum. Niye beni kör haşrettin ya Rabbi diyecek. Demek dünyada kör değildi. Anlasana ilerisini. Kâle kedâlike etetke âyâtuna. Mevla da cevap verecek. Bizim ayetlerimiz geldi sana. Fenesîtâ, sen unuttun onları. Terk ettin onları. Ve kedâlike yevme tünsâ. Bugün de sen terk edilirsin. Demek ki Kur'an'ı terk ettiği için dünyada kör idi. Kalbi kör demek. Ve bir ayette ve nahşuruhum yevmel kıyamet alâ vücûhim summen ve umyen ve bukmen ve summa. Mevam cehennem. Mahşere kör, sağır, dilsiz, odun gibi, kütük gibi haşredeceğiz. Sığınakları cehennemdir. E dünyadaki körün ne kabahati var? Adamcağız Müslüman. O zaman mecaz mecburdur. E sen şimdi mani okumazsan, ilmi beyan okumazsan nasıl bileceksin mecaz ne? İstiare ne? Kinaye ne? Onun için Bu Hoca Efendi, Yusuf Hoca Efendi, Şaban Hoca Efendi'den okumuş, Resul Hoca Efendi'den de okumuş ama herhalde Şaban Efendi'den daha fazla okumuştur. Ondan sonra e bunlar icazetli medrese adamları. Bunların geriden silsileleri var. Bizim de var. Ama benim ilmim azdır. Yani derme çatma, her işin yarım yamalak, her işi. Hiçbir iş tamamlayamadan ahirete gidip gideceğim. Ama olsun, sevgime bağışlarlar beni. Ve lakin bu adamlar, bu mübarek insanlar bunlar temelden okudular, senelerini verdiler. Bana Efendi Hazretleri çabuk gel dedi işte hemen bir, iki sene belki de hepsini okumuş değilim. Yani işte ne bileyim, sonra da okumak çok istedim o zaman. Sadrettin hocaları duyuyordum. Bayram Ali Öztürk Hoca rahmetli şey, o gidiyordu onun dersine. O zaman teyip kasetine çekiyorlar, Molla Cami okutuyor. Biz Molla Cami okumuşuz etmişiz ama tabii onların doğu usulü bir Molla Cami okutuyor ki adam şerhlerden, mehlerden uuu, yıkılıyor ortalık. O kaseti getiriyorlar İsmail Ağa'nın oradaki medrese. Dediğim çok eski, otuz beş senelik işleri konuşuyorum. Ondan sonra bir dinliyorum biraz, Allah Allah. Tabii biz de okuduk bir şeyler ama göya da okutuyorum da, hocayım göya. Bir dinliyorum ki ulan bu neymiş ya? Falan falan. Heves ettim. Dedim Efendi Hazretleri bana izin verir misin? Fatih Camii'nde okutuyormuş Sadrettin Hoca. Gitsem onun derslerine ya. Bayram hocalar gidiyor, öbürleri gidiyor. Sana, sana izin yok dedi. Okuduğun yeter sana. Var bir hikmet. <laughs> Dedi öyle bana. Ben, ben yoksa ilimden doymazdım. El caihan la yeşba'an. İki aç doymaz. Cahil ve cahil dünya. Biri ilim açı, biri dünya açı. Ben hakikaten hevesli biriyim. Hala da gece gündüz okumaya çalışırım. Ama izin çıkmadı bana. Yani okuduğun yeter sana dedi. Belki bilmiyorum, biraz da kafama şey, çok okusam sapıttırır mıydım, ne olurdum? Mutezile gibi bilmem ne gibi akılcı mı olurdum? Evliya Allah bilir işini yani mürşide uymak lazım. Bazı kere çok ilim de zarar verebilir. İlim esbabı tuğyandandır evladım. Alaaddin Efendi babamız ilim de azdıran sebeplerden izin verilen yapacak. Şimdi Şaban Efendi hocamız, Yusuf Hocamız, bunlar Efendi Hazretleri bu usul üzere izin aldılar. Onun için bunlar bu uzun e, metinler okunuyor, şerhler okunuyor. Liyetefekkahu. Tefekkuh, tefeulden geliyor. Burada tekellüf var. Yani ince elemek, sık dokumak, derin fıkıh lazım. Derin fıkıh için derin sarf, derin lahim, derin mani, derin beyan. Çünkü neden? O kadar derinleşmezsen de bir şey çıkaramazsın. Molla E, Hüsrev Hazretleri gibi alimler, Efendi Hazretleri Molla Gürani gibi onu şeye bağlardı. Yani Efendi Hazretleri e, artık o e, Osman Gazi, Orhan Gazi vasiyetleri midir? Öyle hatırlıyorum. Yani Efendi Hazretleri çok o vasiyetlerin üzerine dururdu ki e, yani öyle medreseler kur, öyle alimler yetiştir ki ayetten, hadisten fıkıh çıkarabilsinler. Ayetten, hadisten fıkıh çıkarmak içtihat demektir. E, içtihat kapısı açıktır. Ama giren yok. Çünkü öyle alim yetişmiyor. Ama demek ki olmayacak bir şey değil. Oğluna ne vasiyet ediyor? Ayetten, hadisten fetva çıkaracak alimler yetiştirecek medreseler kur. E oradan onlardan da Molla Hüsrevler çıktı işte. Hoca Mirat-ı Usulleri yazdı. E tabii ki Molla Hüsrev, Molla Gürani de tutsan e, tabii ki bir İbn-i Kemal etmez. E, bir İbn-i Humam etmez. Ayrı bir şey. Bir İbn-i Humam etmez ama bir İbn-i Humam'ı alsan bir İmam Züfer etmez. Ayrı bir şey. Hepsini toplasan bir İmam Ebu Hanife etmez. Radıyallahu anh. Ayrı bir şey. Ama tabakat var. E, tabakat var. Yani bu kolay kolay daha yetişmiyor. Ama Molla Hüsrev'in dediği gibi ne diyor? Neyin edrakte fi neyin edrakte fi nazmi kusuran ve vehnen fi beyani lil maani felâ tensib li naksi inne raksi alâ miktar tenşît-ı zamani. Efendimiz okurdu. Yani Mirat-ı Usul'e çok değer verirdi, çok ona. Yani ne diyor orada? İzahlarında bir kusur görürsen, manaları beyanında bir zayıflık görürsen, ibarelerinde bir rekaket, bir düşüklük bulursan, benim kusuruma nispet etme. Çünkü benim bu gayretlerim zamanın bana verdiği heves ve teşviğe göredir. E, zaman fakir olmuş diyor. Zaman fakir olmuş. Molla Hüsrev Fatih Sultan zamanında bunu derse, şu rezil zaman, şu cehalet zaman, şu bela zamanda bu hoca efendiler yine yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesi gibi bir iş bu. Bu sizin okumanız. Mucizesi. Tabii ki burada en büyük te temel Mahmud Efendi Hazretlerimizin, şeyhimizin, pirimizin en büyük kerametidir. Bu Resulullah'ın mucizesi ise Efendi'ye kerametidir ve haktır. Çünkü böyle zamanda oğlunu çocuğunu bir saat durduramazsın yanında ya. Abi zaman şey, heves vermiyor, şevk vermiyor. Garip zaman. Ama Allah sizi nazardan muhafaza etsin. Allah'a sığındırın. Hassantukum bil hayyil kayyum lezî lâ yemûtu ebedâ. Ebedi ölmeyecek Allah'a sizi sığındırdım. Hay ve kayyum olan, her şeyi ayakta tutan Allah. Bu müesseseyi de ayakta tutsun Allah. Ve defâ ankumussu. Bütün belaları üzerinizden def ettim. Bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Kaldırdım diyor hadis-i şerifte. Bu duayı okudum size yani. Bu duayı okudum üzerinize. İşte onun için herkes emri bil marufa gitmesin. Herkes cihata gitmesin. Bir kısmı da kalsın otursun, ince ilim yapsın. İnce.
Buna beş sene, on sene değer. Değmez mi ya? En ince meslektir, peygamber mesleğidir. Bir senede, iki senede ne olacak? Hoca mı yetişir? Bana bakmayın siz. yirmi ayda icazet almış da ben de öyle olurum. Ya biz emirle gittik, emirle döndük. Yetti dediler, tamam dediler falan, neyse. Bu ayrı bir şey. Bazı istisnalar olabilir ama ilmin hakkı uzun zaman ister. E ne diyor? Ehi, ehi Muhammed Avami Hoca sonra diyor, ehi değil onun esası, tavsiye etmiş. Esık. Esık, kulak ver esakada. Esık len tenâlel ilme illâ bi sittetin. Kulak ver buraya. Altı şey olmadan ilme ulaşamazsın. Zekâ, kafan çalışacak. NATO kafa, NATO mermer. Ne yapacaksın? Oku oku, hiçbir şey yok. Ehfesin keçisi gibi salla kafayı dur. Zekan olmasa Allah kabul etsin. Zekası olmayana da teberrüke icazet veren hocalarımız vardır. Ama tabii gitti ona müftü ol demediler. Bereket olsun, kefenine koydurursun. İcazetin mübarek olsun. Kafan çalışacak. Ve hirsın. Çok isteğin olacak. Ve tûli zemanin. Uzun zaman ister diyor. Ve bülgatin. Paran olacak yani. Şimdi hoca ekmeğini yemeğini sizi temin etmek için adamların ne kadar mücadeleleri var. Biz de biliyoruz bu işleri. Kolay mı bir, bir müessese? Kaç yüz talebe burada var. E onlar ilgileniyorlar, ekmeğiniz peyniriniz gelsin değil mi? E, ihtiyacın olsa çıkacaksın dışarıda dilenme. O zaman ne yapacaksın? Alimler hep dilenmek zorunda kaldı çok alimler. Çok fakirdiler. Açtılar, susuzdular. Çok alimler, Allame-i Cihan adamlar diyorlar biz çöplükten topluyorduk açlıktan. Gidiyorduk çöplükten bir şey topluyorduk, yiyorduk. İlmi kaçırmayalım diye. Bir ders kaçırmayalım. Bir e, efendim bir, İmam Ebu Hanife radıyallahu anh veya şu müçtehidin dersinde, fakihin dersinde bir dersi kaçırmamak için diyorlar ki biz on saat evvel geliyorduk, yirmi saat evvel. Ya bazı yerde on bin talebe var, yirmi bin talebe var onların dersleri. Öyle dersler. Önceden geliyorduk diyor, abdestimizi bozmamak için az yiyeceksin, az içeceksin. E, bir, bir, efendim bir zeytinle e, kaç gün idare ediyorduk diyor bir zeytinle. Kaç gün? Neden ki yerimizi kaptırmayalım? Şimdiki gibi hoparlör da yok. Yakın oturalım, hani kaçırmayalım. Bu ilim ince iş kardeşim. Adam altı yüz tane hadis yazmış. Haddesena'yla arada var üç dört ravi. Diyelim düşün, altı yüz tane hadis yazmış. Bir hadis için Fizan'a giderlerdi onlar. Geliyor bir muhaddis zatın yanında. Arada diyor bir eşek bağırdı diyor. O arada diyor ravinin birini duymadım. E, kocaman kalabalık, o kadar dersin içinde hocam bir daha der misin de diyemedim. altı yüz hadisten hangisine denk geldiğini de sonra unutunca altı yüz hadisin hiçbirini rivayet edemedik diyor. Acaba diye şüphelendiğim için. Bir eşek bağırdı diyor, orada altı yüz hadisin bir ravisinde acaba oldu diyor, duyamadım diyor. Bütün rivayetlerimi diyor, yani koyduk kenara diyor.
Tebliğ yapamadım. Bu kadar hassas bu iş. Sağa bak, sola bak. Ye iç, yat aşağı, derse geç gel falan mesela. Böyle ilim olmaz arkadaşlar. Böyle ilim olmaz. Onun için ihtiyaçlarını biri temin edecek, sen muhtaç olmayacaksın. Zaman olacak, uzun okuyacaksın. Ve irşad-ı üstazın en başta altıncı şart değil, birinci şart üstad, hoca, hoca, hoca. Hoca yoktu eskiden ya. Efendi Hazretleri anlatırdı ofta. Diyor ki Kur'an okuyabilen kalmamış. Bir kelimede istestagîsûne Rabbeküm ayeti. Testagîşûne mi? Testagîsûne mi? Şimdi herkes bilir onu. O zaman kaç köye gezeceksin de şehri sen. Bu kadar cahillik vardı kardeşim. Biliyorsunuz o İnönü dönemleri. E şimdi bu kadar bolluk var, hoca var. Yemek var, içmek var, peynir var, zeytin var. Ne arıyorsun da? Reçel bile vardır sizde, bal da vardır. Daha ne arıyorsunuz kardeşim? Biz de gittik Rize'lere, nerelere. Babam İstanbul'un en zenginiydi. E biz gittik oralara, bize dediler sen yapamazsın, şusun busun. E yani oralarda da çok imkan yoktu. Hocam Allah razı olsun. Yedirdi, içirdi. Yani hakkını ödeyemem Resul hocam. Ama ve lakin orada otuz kırk talebe var. Tabii ki sorun yani. E ben evinde misafir etti ama e, sıcak su meselesi, kalorifer zaten yok. E, efendim ihtiyaçlar çok. E, nerede sen gece gusül lazım olsa sıcak su nerede kardeşim? Teheccüdü yetiştireceğiz, sabah namazı yetiştireceğiz. Kolay mı yani şimdi? Millet daha evvel, hadi yine orada atarsın iki odun falan belki beklersin on yarım saat. E öbür millet de orada yok. Buz kesmiş havada dereye gidiyordular talebeler, hocalar. Buz kesmiş havada dereye gireceksin gusül alma. Millet ne çekmiş kardeşim? Kolay mı şimdi bu? Şu rahatlığa bak. Cennet burası. Onun için kıymetinizi bilin. Dinde fakih olun ve yunzirû kavmem izâ raca'û. Emri bil marufa giden, diğer işlere giden, esnaf, tüccar, akşam size gelirler. Onları da uyarırsın, ayet hadis okursun, fetvasını verirsin. Gel, gelip müracaat edenleri de uyarırsın, Allah'tan korkutursun, mahşerden uyarırsın. Ve leallehum yahderûn. Belki onlar da uyarılara uyarlar da, e, haramlardan hazer ederler, sakınırlar da, onlar da cennete giderler. Siz de cennete gidersiniz. Ondan sonra zengine anahtarını verirler cennetin. Zenginler ki ben bu e, İslam'a hizmeti, bu kadar fazileti hocalardan öğrendim. Anahtarı verir hocaya. Şehide verirler. Şehit der ki ben şehit olmanın faziletini hocadan öğrendim. Verir anahtarı hocaya. Yani gaziye verseler döner anahtar hocaya.
Cennetin anahtarı alimlere nasip olur. Bütün kilitleri onların ilimleri açar. Onun için Allah nazardan muhafaza buyursun. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Ben çok sık gelemedim. Gelemedim, göremiyorum. Hocama söz verdim. Bugün ancak nasip oldu. İnşallah geliriz arada burada sohbette olur belki. Hocam durumuna göre, bizim durumumuza göre. Ama siz derslere devam edin, hep ortağınız. Bizim dualarımız sizinle beraber. Biz size hizmetçi oluruz. Biz talebeye hizmet ederiz. Biz ayakkabılarınızın altını yüzümüze sürmemiz lazım. Ayakkabılarınızın altını yüzümüze. Ali Ahmet Efendi öyle yapardı. Allah için geldiler. Bak ananı babanı terk etmişsin. Allah için okuyorsun burada. Biz size hürmet ederiz, tazim ederiz. Çok değer veririz biz. Benim oğlum hiçbir şey değil. Bak, dört tane oğlum var. Bir tanesi parmağına değişmem. Değişmem. Çünkü ben onlar bu yolda değil. Bir tanesi daha küçüktür, sabidir inşallah o olur. Öbürleri de olur inşallah. Biraz okudular ettiler, kimisi gittiler medreseye ama kaytardılar. Bu hocaların çocukları da böyle biraz şey oluyor, azgın oluyor neyse. Allah ıslah etsin hepimizi. Ama bak siz burada fedakarlık ediyorsunuz, gelmişsiniz. Sizin parmağınıza, tırnağınıza değişmem ya. Onun için sizin değeriniz çok büyük. Biz sizinle yaşıyoruz. Çoluk çocuğumuz hep sizinle Müslüman olacak. Bütün bu ümmet sizinle İslam'ı yaşatacak. Vatanımız böyle korunacak. Onun için çok büyük göreviniz var. Biraz sabredin yavrularım. Biraz sabredin. Sabrın sonu çok büyük. Evvel evvelu murrun minel basar. Lakin âhirehu ehlâ minel asel. Efendi Hazretleri çok olurdu bunu. İlmin başı soğandan acıdır. Sonu baldan tatlıdır. Ama soğanın da bir lezzeti var. Bazı kere baklavaya değişmem ya. Ekmekle yenir böyle bir soğan. Hafif de tuz olduğu zaman. Hakikaten bu soğan falan diyor ama bunun tadı çoktur be kardeşim. Yani başında zorlandık hakikaten. Bir ibareleri sökene kadar anamız ağladı ama yani bir de çözmeye başladın mı acayip lezzet var ya. Doyamazsın ya, doyamazsın. Bütün dünyalar verseler ben şimdi bir sarfana öyle değişir miyim? Bir tefsire hadisene hiç değişmem. E şimdi neden? Anlamaya başladık bir şeyler. Allah ilminizi artırsın, fehminizi artırsın, evet, şuurunuzu artırsın, yardımcılarınızı artırsın, engellerinizi kaldırsın. Allah hocamızı nazardan muhafaza etsin. Medreselerin nazardan muhafaza etsin. Bütün Türkiye'de, dünyada yaydığı, bütün yetiştirdiği hocaları medreseni ihya etsin, abad etsin, mamur etsin. Amin. Bana da dualarınızı beklerim. Allah hepinizden razı olsun. Bu hayırlara vesile olsun. Çok hayırlı açılımlar olsun. Medreselerinize daha fütühatlar nasip olsun niyetiyle. El Fatiha.